Merhaba sevgili dostlar. Nur'un mitolojik yansımalarına hoş geldiniz. Bugün hepimize derin bir nefes almayı ve biraz yavaşlamayı hatırlatan bir hikayeyle karşınızdayım. Ruhum geride kaldı. Bu söz geçtiğimiz günlerde trajik bir şekilde kaybettiğimiz Ece Gürel'in son sözlerinden biriydi. Şehir hayatında saatler birbirine karışıyor. Hep bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. Oysa ki şehir dışına çıkıp sakinleştiğimizde bir günün aslında ne kadar da uzun ve dolu dolu olduğunu fark ediyoruz. Bu hızlı hayatın içinde kendimizi kaybetmemek, ruhumuzla yeniden buluşabilmek için bazen durup bir nefes almak gerekiyor. İşte tam da bunu hatırlatan, sade ama derin anlamlar taşıyan bir hikaye paylaşmak istiyorum sizinle. Yıllar önce yoğun bir dönemden geçerken sevgili kuzenim Zafer anlatmıştı bu hikayeyi bana. Bazen sadece bir hikaye ya da bir söz ne kadar güzel verir anlatılmak istenen mesajı, öyle değil mi? İşte bu hikaye de tam olarak böyle. Meksika'da İnka tapınaklarına çıkmak isteyen Avrupalı bir grup arkeolog, birkaç yerli rehberle yani Kızılderili ile yola koyuluyor. Dağın tepesindeki tapınaklara giden uzun yolu kısa bir sürede yarılıyorlar. Aynı hızla biraz daha yol aldıktan sonra yerliler kendi aralarında konuşup birdenbire yere oturuyor ve öylece beklemeye başlıyorlar. Tabii Avrupalı arkeologlar buna bir anlam veremiyor. Saatler sonra yerliler kendi aralarında konuşup tekrar yola koyulduktan sonra tepenin üstündeki görkemli İnka tapınaklarına geliyorlar. Arkeologlardan biri yaşlı rehbere soruyor. Hiç anlayamadım. Niye yolun ortasına oturup saatlerce yok yere bekledik? Yaşlı rehberin cevabı, çok kısa sürede çok hızlı yol aldık. Ruhlarımız bizden çok uzakta kaldı. Oturup ruhlarımızın bize yetişmesini bekledik. Sevgili dostlar, bugün sizlere bu hikaye ile biraz soluklanmayı ve hayatımıza daha bilinçli bir duraklama eklemeyi hatırlatmak istedim. Unutmayın, bazen durmak en anlamlı harekettir. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sevgiyle ve dostça kalın.